Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Sims'ten Derya ve Tuğçe'nin evini gezeceğiz. Yani ev turu çekeceğiz. Bakalım evleri dağınık mı toplu mu? İlk önce şu an Tuğçe'yi görüyorsunuz ve bitkisini suluyor. Ne güzel suluyor. Derya niye sulamıyor? Derya sen de sula kız. Evet, Derya da suluyor. Biz Tuğçe'yle başlayacağız. Bu videoyu Tuğçe çekiyor. Evet arkadaşlar, kanalıma yani evimize hoş geldiniz. İlk önce gelin içeri girelim. Tuğçe hadi. Ay arkadaşlar. <laughs> Hadi gidelim hemen evimize. Evet. Arkadaşlar ilk önce evimizin giriş kapısından üstünden geçtiğimiz üzere bir tane sarı renkli bir paspasımız var. Yani halımız var yarım. Çok gayet güzel bir şey. Burada bizim yemek masamız var. Bunu mutfağa da taşıyabiliriz ama biz burada istiyoruz. Burada gayet güzel. Evimizi yenilerken video çekmedik biz ama biraz tadilat işi vardı. Burada da kitaplığımız var. Güzel kitaplığımız. Sonra burada televizyonumuz var. Hadi gelin birlikte hemen biraz spor yapalım. Hop 1 2 3 hop 1 2 3 hop 1 2 3 hop 1 2 3. Yeter, bu kadar fazla zorlamayayım kendimi. Burada da koltuğumuz var arkadaşlar. Burada bizim şimdi şu anda <laughs> düzenleyelim hadi gelin birlikte biraz kitaplığımızı. Şöyle bir bakıyorum enine boyuna. Tamam, ben bunu videodan sonra bir düzenleyeyim. Sonrasında ben bu koltukla uğraşıyorum yine. <laughs> Sonrasında arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere bizim Derya ile olan yukarıda koltuğun üstünde bir resmimiz var. Evet, çok güzel bir resim. <laughs> Cidden müthiş. Sonra diyeyim arkadaşlar, burada benim bir güzel bitkim var. Bu bitkiyi cidden çok pahalıya aldım arkadaşlar. Tam tamına 260 liram gitti bitki için. Ama bitkiler önemli. Burada da lambam var dediğiniz gibi. Açıp kapatıyorum şu an lambamı. Açacağım yine. Neyse. Bitkimizi de bir sulayalım. Bakın adı neymiş? Adına bakalım. Adını kaçırdım sanki. Şimdi Derya'nın odasına gidiyoruz. Hey, ben kendi odamı kendim göstereceğim. İyi, tamam Derya. Evet. Burada benim güzel halım var. Pembe istiyordum. Aslında da pembe yokmuş. Şimdi buradan giysi deneyelim hemen. Bakın gelinlik denedim sizin için. Bir tane burası benim dolabım. Bu arada onu da söyleyeyim. Hadi bir giysi daha denesek yani. Ne olacak?
Sizin için yine gelinlik denedim. Çünkü gelinlik en güzel giysim bence. O yüzden bunu denedim yine. Şimdi de yatağıma bakalım. Hadi gelin birlikte. Burada güzel bir güçlendirici bir şekerleme yapayım. Hemen kıyafetlerimi değiştireyim. Ve yatağıma giriyorum ben. Şimdi uyuyacağım. Tamam. Hadi gelin birlikte şimdi yukarıdaki. Benim Plum for Pro neyse profilim var işte. Bunu gözlemliyorum şu an. Çok güzel bir resim değil mi? Bunu da bayağı pahalıya almıştım. Sonra burada bir menekşe bahçesi çiçeğim var. Onu suluyorum. Bu arada arkadaşlar odamdaki o pembe yukarıdaki şey ne diyecek olursanız. Onu aldım ama hiçbir şey için kullanamıyorum gördüğünüz üzere. Neyse. Tuğçe. Benim oda turum bitti, koş. Tuğçe. Tuğçe. Hadi gel mutfağa geç. Tamam. Evet arkadaşlar, yerde bizim güzel bir halımız var yine. Kilim de yani kilim gibi. Şimdi buzdolabımıza bakacağız ama ben şu an dışarıdayım, arkadaşımı gördüm de. Ay, çok güzel bir dolabımız var. İçerisinde çok güzel yani. Mutfağımız da çok güzel yine. Buraya bir masa takımı daha almayı planlıyoruz. Allah'ın izniyle güzel güzel işte iş vlogu çekeceğim sizinle birlikte. Oradan güzel paralar kazanacağız. Oradan göstereceğim sizinle. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere cezve setine hayranlık duyuyorum. Çünkü çok güzel bir cezve setim var cidden. Evet. Şimdi de benim burada mevsimlik böyle kutularım var arkadaşlar. Onlara hayranlık duyuyorum. Hayranlığımı bitirdim. Şimdi banyoya geçeceğiz. Bu arada bunların kapısını ben kapadım. Kapısı olmadığı için ışınlanıyoruz buraya. Onu da söylemek istiyorum. Bu arada şimdi ben bir duş alacağım. Duşakabinimiz de çok güzel çalışıyormuş. Müthiş derecede güzel bir duşakabinimiz var. Tuvaletimiz var burada da gördüğünüz üzere. Yerdeki mavi halımıza dikkat çekelim. Bunu da banyo için özel almıştım. Her odamızda da bir halı var yani. Burada arkadaşlar yeni oda ekletmeyi düşünüyorum. Bunu da söylemek istedim. Şimdi ellerimi yıkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum. Evet. Şu anda ellerimi yıkıyorum. Tuvaletten çıktıktan sonra hepimiz ellerimizi yıkıyoruz. Yoksa mikroplar bize bulaşır, korona olabiliriz. Dikkatli olalım. Evet. Bu arada arkadaşlar, bu evde ben Derya ile oturuyorum. Neden Derya ile oturuyorum burada? Ev benim. Çalışan benim. Neyse ben biraz yatayım, bunları düşüneceğim. O sadece geziyor, arkadaşlarını davet ediyor. Bu arada arkadaşlar biz bir parti verdik birkaç gün önce. Ama sizi video çekmeyi unutmuşuz.
Bakın sizin için de bir de giysi denedim şu an. Partimize yine sizin için de vereceğiz. Burada da kitap koleksiyonum var. Bunu kitaplığa koymak istemedim arkadaşlar. Çünkü bana kalırsa bu özel bir malzeme. Çünkü Derya arkadaşlar gidip arkadaşlarına ödünç falan veriyor. Evimiz de bu şekilde dış kısmı. Şimdi tüm ışıkları açıp kapayacağım, açıp kapayacağım, açıp kapayacağım, açıp kapayacağım. Ben bunları bozana kadar uğraşacağım. Sürekli bir şey alıyorum bu arada evime. Onu da söylemek istiyorum. Yine param biraz biriksin. 700 liram, 734 liram vardı. O yüzden ben evime bayağı büyük bir alışveriş yapabilmiştim. Ama şimdi pek yani param yok. 340 liram var. Dediğim gibi işte çalıştıktan sonra yaparız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.